Selam arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Elif, Allah aşkına.
Ne?
Ben video çekerken sen niye çekmiyorsun?
Da.
Evet arkadaşlar, şu anda şeye baktım. Ben bunları almışım zaten hepsini. Şimdi yandaki şeyi aldım.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Ama yandakinin şeyi almamışım. Monitörünü. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz.
aynı devam edelim. Evimizi yaptık.
Ve bunu alıyorum. Para bayağı gitti ya.
Ne alakası var?
Bakalım 9 2000'e bir şey var mı diye de zaten ne olacak.
Arkadaşlar bir tane tavşanım. Bir tane de şurada tavşanım. Bir tane eşeğim.
Bakalım şu ilerledikçe neler geliyor arkadaşlar, ona bakacağım. Oo, monitörlere falan bak.
Eşek, eşek, eşek. Eşeğim var. Nerede burada?
4.4 bin falan.
Bineyim mi?
Ben bunları almam daha çok var arkadaşlar. Neyse hemen evimize gidelim ve videomuzu çekelim.
Neyse ineyim ben. Küçük tavşanım, küçük, küçük tavşanım. Bir böcek de olsaydı. Şimdi yatak yapalım, bakalım, yatak yapalım. Yatak yapalım, bakalım, yatak yapalım.
Evimize geldik arkadaşlar. Yeni monitörümüzle, şeyimizle, her şeyimizle hemen videomuzu çekelim şöyle şöyle hızlıca.
Şimdi yatak lazım bize.
Çek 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 çek. Çek. Şöyle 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 şöyle.
Yataklardan.
Hızlıca çekelim.
Pardon.
Hop hop hop. Hop şunu çek. Şunu çek.
Sandık lazım bize.
Tamam, güzel. Bakalım. Bir de enerjimizi fullemedik arkadaşlar.
Sandıklardan isteriz. Ay.
O yüzden bu video tutmayabilir.
Şöyle yapalım.
Hemen enerjimizi fullleyelim. Yine video çekeceğim enerjimi fulleyip.
Evet.
Yatalım şöyle.
Sabah olmaya başladı.
Oğlum bak bildirim geliyor her saniye arkadaşlar.
Şu ne? He, şu adamlar gibi.
Hemen şuradan şöyle enerjimizi de yerine getirdim.
Altınlar.
Bayağı acıkmışız bu arada.
Hadi çık bir yahu. Ya bak ölecek ya.
Pahalı bir şey yiyelim mi arkadaşlar? Şuradan pahalı bir şey yiyeceğim.
Bir çıkarsan daha da iyi olur.
Şuradan pahalı bir şey yiyeyim hemen yine.
Lütfen.
50 liraya süt daha açayım.
Arkadaşlar bizim öğretmenimiz şöyle diyor.
118.000 izlenmiş.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Fena değil arkadaşlar. Hemen giriyorum şöyle şöyle. Hop.
Ben de alıyorum.
Tamam. Şunu şunu şunu. Ya şu tiklerden gel, son morlardan gelmesin ya. Morlar çok uzun sürüyor.
Oğlum ben ne alacaktım? Dur şunu alacaktım ben.
Şunu hızlıca tıkladım.
Kız ben batağıma mı vurdum aşağıda?
Tamam. Hemen şu edit diyoruz.
Yatağın üstünden çıkar mısın?
Güzel, 1.2 saniye.
Yatağımın üstünden çık bak.
Tamam. Hızlı yapsın yeniden.
Döverim.
Enerjimiz hemen full.
Döverim. Çok güzelmiş.
Yatalım mı? Yok, yatamıyoruz.
Çok güzelmiş.
Enerjimiz gitmeden hemen hızlıca. Enerjim şu anda hepsi %100 olduğu için iyidir.
%100 enerji. Nasıl mısın enerji?
Elif ne diyorsun ya?
%100 enerji biraz.
Tamam güzel. Hadi güzel izlensin bu videoda.
Şuraya da banyo yapalım.
Güzel izleniyor. Oo, bayağı iyi.
3000 abone. Oo, bayağı izlendi.
Enerji. Nasıl enerji?
3000 abone aldık bir de o videodan.
Enerji.
Hızlıca yeniden çekeyim arkadaşlar. Aa, katil kim çekebiliyoruz artık.
Arkadaş,
Şunları, bunları tıklamayacağım herhalde arkadaşlar.
ben interneti kapatmadım mı ya?
Yoksa tıklayacak mıyım? Yok, tıklamıyorum arkadaşlar bunlar. Artık daha çok puan çıkıyor.
%100 enerji.
Ha, bunları tıklamayacağız herhalde.
Nasıl bir şey göstereceğim.
Tamam. Güzel çektik.
Medium izliyorum.
Hızlıca çektik arkadaşlar videomuzu.
%100 enerji.
Bakalım katil kim videom tutacak mı arkadaşlar?
Nasıl enerji? %100.
Enerjimizi %100 yapalım yine. Ben enerjimi %100 yaparak video çekiyorum arkadaşlar.
Ya ben onu alacaktım ya. Bu ne?
<clears throat> Şuradan da sütümüzü içelim.
Bu ne?
Bakalım video tuttu mu?
Şunu arkadaşlar onu.
Tuttu mu? Bakalım yüklendi videomuz. Bu arada tutacak bence ya.
Ama ben bunu koyacağım.
Bu sefer yeni videomuz.
Çok güzel hatırlıyorsunuz böyle.
Bakalım.
Bap, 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 bap.
Tamam, tuttu tuttu. Bayağı iyi hem de.
Zıplayınca daha da büyüyorlar.
309.000 izlendi. Fena değil.
Bir çekilebilir misiniz?
Hemen yine çekiyorum.
Bu kadarcık da değil yani.
Şöyle hızlıca hop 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 hop.
Bu kadarcık da değil yani.
20 puan artık açmamız lazım ya. 21 puan, 22 puan yapıyorum da.
Biz enerji.
25 falan yapayım artık.
Nasıl enerji?
Şunları al hemen hızlıca.
Diyor.
Aa, güzel yaptım.
Uy çok güzel zıplıyorlar.
Güzel güzel. Aa, ben bunu çekmişim ya. Katil kim çekeceğime bunu çekmişim Allah aşkına ya. Dur hemen bir tane daha video çekmem lazım arkadaşlar. Yanlış video çektim.
Çok güzelmiş.
Enerjimiz fullensin hemen. Yine video çekeceğim arkadaşlar hızlıca. Enerjimiz full zaten. Haydi haydi haydi.
%100 enerji. Nasıl enerji?
Tamam, hemen yine çekeceğim. Video tam inerken çekiyorum arkadaşlar ya. Dur dur şöyle. Ya şunlar. Şu an tıklamamak bayağı bir zor. Oha çok iyi. Oha çok iyi.
%100 enerji.
Bu arada o videoda bayağı tuttu herhalde.
Nasıl enerji?
Görmedim tam sayısını. Bakmadım çünkü.
Arkadaşlar ben Minecraft'ımı sildim.
Tamam. Şöyle.
Maalesef sildim.
1.4 saniye. Tamam.
O evi yapmaya çalışıyorum ama onu göstermemişim nasıl yapacağını.
180 yapmışım. Bak bu video var ya. Tutacak. Çok iyi para kazanacağım.
Önce evimi yapmışım.
Yeni monitör alacağım. 33.000 abone olmuşum.
Sonra videoyu açmışım.
Diğerki video bayağı tutmuş herhalde.
Sonra da video çekmişim.
Acaba kaç izlendi? Merak ettim. Hemen şu, hadi be, haydi be.
Niye oldu bilmiyorum. Maalesef maalesef olmuyor.
Hadi bu video tutsun. Tutsun bu video. Güzel para kazanayım.
Kapıyı sildim ben. Niye kapıyı sildim dersen.
Hadi 300 bin artsın.
Niye silmişim?
300 bin, 300 bin. En azından iyi para kazandım. Bakayım monitörlere şimdi. Arkadaşlar.
Monitör.
Monitör dedim, monitör.
Monitör.
Söyleyemiyorum. Neyse.
Monitör.
Hemen girdik şuraya.
Monitör.
Hep susar mısın?
Monitör.
Evet şimdi bakalım. 13.000 lira ya. Çok pahalı.
Bir kere şuraya kitap koymuştum.
Alalım mı? Alacağım. Aldım. Para bitti.
Gösterdim gel.
Bir daha 13.000 lira biriktirmem lazım.
Tuvalet, ay şu tuvalet, şunun yanına kitap koymuştum.
Ben bunu kaç tane video çekerek biriktirdim arkadaşlar. Neyse yine biriktiririm. Sıkıntı yok ki.
O şuraya da İzleyin enerji, bana enerji.
Yine biriktireceğim. Bakın hemen gidelim şöyle. Bu arada şarjım da bitiyor ya.
İyi olmuş.
Neyse şarja koyacağım hemen telefonu. Şu videoyu çekeyim, hemen şarja koyacağım telefonu. Şöyle. Hızlıca basalım. Bas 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 bas. Bas şunu bas bas. Çok iyi puanlar geldi. Çok iyi. Güzel güzel güzel. Hemen hızlıca edit diyorum. Ben bir şarj alacağım hemen. Bu yaparken ben bir şarj alayım hızlıca. Hadi benim şarj.
Tamamdır.
Arkadaşlar şarj aldım. Bu arada katil kim videosu inanılmaz izlendi. Kaç izlendi? Şu anda 917.000 izlendi. Az daha 1 milyon izleniyordu he. Hemen bir dakika arkadaşlar, şarja takalım telefonu. Takamıyorum. Takamadım, ben taktım. Tamam, şu anda şarjda. <coughs> Tamam. Şarjda oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şu 42.000 abonemiz var ya, çok iyi. Hemen şöyle şeyimizi fullleyelim, her şeyimizi ve yine video çekeceğim.
Keşke varmış.
Şuradan hemen gideyim, tamam, şu enerji. Enerjiyi de fullleyelim. Hemen hızlıca video çekeceğim. Tamam, güzel, video çekmeye hazırım.
De su.
Tabi gelebilirsem ha. Şuradan kötü yorumları siliyorum hızlıca. Katil gizem, katil kime yine devam ediyoruz.
İzleyin enerji.
Hızlıca şunları basıyorum. Artık tam artık 20 puanın üstünde yapabiliyorum arkadaşlar. O güzel. O 32 yaptık. Valla bu video çok, ben bu video tutacak he. Bu video çok güzel tutacak. Hızlıca yine editleyelim. 1.3 saniye. Hazır yayınla. Ne yapıyorsun Elif ya? Hazır yayınladık hemen. Bak bu video tutsun da. O diğer şeyi, kasayı alayım.
Arkadaşlar ya bu videoda
Çok klavyeyi alacağım. Haydi.
hayır.
Haydi tut bu video. Tut tut tut.
Kız.
Tut. Tamam, buraları geç. En az 400 bin 500 bin izlenmesi lazım tutsun.
Ya ben burada sıkıştım.
Bana onlar lazım. 400 bin ne ya? Neyse hadi bakalım, alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Alabiliyor muyuz ya? 13 bin miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Paramız bitiyor ama onu alınca ya. O sıkıntı. Değer mi acaba?
Bakalım, bakacağız diyecek, değecek mi falan diye. Hemen şöyle geldik. Evet, 13.800. Aa, çok azıcık bir eksiğimiz kalıyor. Arkadaşlar ben hemen çekip geliyorum bir tane daha video.
Arkadaşlar. Biraz arkadaşlar ne oldu orada? Gene olmuştu değil mi? Tamamdır. Buraya şuradan basın. Ay ben. O da Mısır'dır. Yüzdeydin Arji. Nasıl mısın Arji?
Evet arkadaşlar, videomuzu çektik. Hemen geldim buraya. Hemen şimdi alacağım. Bu arada video çok izlendi. Bayağı izlendi. İyi bu. Tamam, hemen alıyorum.
Şuraya da
13.000'e. Önce şimdi 9.000'e bunu almaya çalışacağım.
bir tane şöyle şöyle.
51.000 diyor ya. Ben diğerini nasıl alacağım oğlum?
Tavşanım çekebilir misin hadi. Kız hadi.
Arkadaşlar diğerini bayağı bir... Aa! Bir sonraki etkinlik başlıyor diyor.
Kız hadi sene. Hadi bak hadi.
Aha baş. Bir sonraki etkinlik başlıyor.
Hadi artık gel hadi.
Arkadaşlar vlog çekeceğiz herhalde artık.
Hadi kız.
Oğlum ben 50.000 abone olmuşum. Oo, bayağı iyi la.
İzleyiciler mısınlar?
Hadi bakalım. Devam edelim.
Göz. Bak vuracağım ha.
Sıradaki jandarma kapıya git.
Olsun.
Ayrıl. Şimdi arkadaşlar vlog çekeceğiz. Merhaba Elif Başı, tebrikler.
Ay çok güzel oldu böyle.
Senin özel bir şey var. Beni takip et diyor. Mağaza. Arkadaşlar bize özel bir şey verecekmiş herhalde.
Arkadaşlar nasıl yapmayı görmek istiyorsanız benim videomu izleyin.
Hemen şöyle gidelim. Nokia'mız var yani, çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar abone, like atmayı unutmayın.
Gittim arkadaşlar.
Tamam mı?
Şunu aldık.
Bakın bekliyorum.
İşte ilk telefon diyor. Daha fazla abone kazanırsan daha iyi telefonlar vereceğim. Telefon standı sonraki telefon kilidi açmak için diyor. Şimdi telefon çıkaracak sıradaki.
Oldular mı? Olmamışlardır. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tamam. Evet, videoyu çekiyoruz şimdi. Evet, ne oluyor şimdi?
Abone olmuşlar.
Ben video çekiyor muyum? Ne yapıyorum?
Gösteriyorum.
Tamam.
Önce
Evet.
Tam gösterecekken gitmez yer.
Bitti mi şimdi? Vallahi anlamadım ben bunun nasıl bir şey olduğunu. Hop. Yaptım. Sonra
Kim onun sorunu?
ha, çekmişim herhalde arkadaşlar. Bir şeyler yaptım da.
Şundan alıyoruz.
Abonem artmadı benim.
İstediğimiz yerden alıyoruz. Ben bunu alacağım.
Neyse anlamadım ben vlogu. Ben de hemen video çekeyim.
Şunu alacağım ben.
Vlogu sonraya bakarız.
Bir de
Ben bir şimdi hemen şu Murder Mystery'leri çekeyim.
şunlardan almamız lazım.
Allah bastık ve Allah yanlışlıkla.
Şu yer şeylerinden.
Ona basınca arkadaşlar video çok izlenmiyor ya. Vallahi şöyle hızlıca bas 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 bas.
Ay tamam artık yahu. Bir çekilebilir misiniz hızlıca?
Şuna bas. Allah bas bas bas.
Bir şöyle bir böyle koyduk, birleştirdik biliyorsunuz.
Güzel. Çok iyi bak, bu video tutacak gibi hissediyorum. Ona basmasaydım daha çok da tutabilirdi. Hemen hızlıca paylaşalım bunu.
Tamam mı?
Dışarı çıkayım bir bakacağım o bloğu arkadaşlar.
Birleştirdiniz, böyle masa gibi bir şey durdunuz.
Şimdi böyle gidiyor. Git buraya diyor.
Tamam mı? Sonra masanın üstüne şunu koydunuz.
Tamam. Tamam.
Gene koydunuz.
128 kaldı. Tamam kardeşim.
Gene koydunuz. Ay.
E şimdi ne yapacağız biz burada?
Yanlış koydum. Gene koydunuz. Gene koydunuz.
Ben burada şimdi böyle bekleyeceğim mi?
Gene koydunuz. Ay. Koyamadım.
Şimdi ben bloğu başlattım mı onu da bilmiyorum arkadaşlar.
Durun. Şuraya, şuraya, şuraya bakın. Şuraya bir tane daha.
Arkadaşlar bu arada o video tuttu herhalde 9. Bayağı bir abone geldi.
Şuraya bir silelim şuradan.
Neyse ben şimdi bloğu anlamadım arkadaşlar. Çok da.
Öbürkü videomda yapamamıştım.
Şimdi hemen bir tane daha video çekeceğim.
Çünkü öğrenemedim.
Hop şunu yapıyorum.
Şimdi öğreneceğim.
Sonra hızlıca şunları tıklıyorum. Tıkla tıkla tıkla.
İşte böyle şöyle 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 yay koydum.
Hemen arkadaşlar 20 yapabiliyorum artık. Sonlarda 20 yapıyordum. Artık hızlıca 20 yapabiliyoruz. Yani bizim için 20 artık çok kolay.
İnsan enerji yapmışsınız.
Hemen şu edit diyelim.
Ay vurdum yanlışlıkla, özür dilerim.
1.4 saniye. Diğer şey için kaç istiyordu ya?
Ben senin anneni git şuradan.
Bir 51 bin falan istiyordu herhalde. Ben sadece klavyeyi alacağım.
Niye bana diyorsun onu?
Mouse'u alacağım. Full body yapacağım. 51 bine birazcık daha para biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Onu da diğer videoda yaparız.
I am a çok komik.
Bu videoyu da yayınlayalım. Şimdi hızlıca. Yayınladık mı? Hadi güzel izlersin ya. Şu bloğu yeniden çekmeye çalışacağım arkadaşlar ben bu arada. Ayrılamıyorum kapıdan. Heh, tamam. 286 bin izlendi ya, kötü izlenmiş. O 60 bin abone olacağız.
Bu ne?
Bu sefer etkinlik başlıyor.
Hepsi videomuz bu kadar arkadaşlar.
Aa!
Hepsi görüşürüz.
Etkinlik başladı. Şimdi ne yapacağım ben, bunu mu çekiyorum? Allah.
<laughs> Bye bye. Abi.
Ha.
Videom bitti.
Tamam Elif.
Bye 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 bye.
Arkadaşlar vallahi ben onu anlamadım. Çok da umurumda değil.